Filiz abla, annem nerede?
Bahçede. Derin. Bence şimdi üzerine gitme. Morali çok bozuk. Ya izin verelim biraz sakinleşsin, kendine gelsin ha.
Ya iyi de hava çok soğuk.
Onun şu an üşüdüğünü hiç sanmıyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz Sitare Hanım.
O gece ne demek istedin?
Anlaması o kadar da zor değil. Asla Yasemin'in yerine geçemeyeceksin. Ne umuyorsun? Murat Yasemin'i boşayıp seninle mi evlenecek sanıyorsun? Bak şekerim. Bu tip adamlar arada sırada fast food yiyebilir. Ama eninde sonunda alışık olduğu eve geri dönecektir. Çünkü onlar ev yemeğine alışık. Aslında istedikleri o. Sen sadece nasıl denir? Hı, öylesin. Anla işte. Sen metressin şekerim. Maalesef öyle de kalacaksın. Benden sana tavsiye, kucağında bebeğin, yapayalnız. Tam bir evde ağlayarak kendine gelmek istemiyorsan, aklını bir an evvel başına al. Burası avlanmak için doğru bir yer değil şekerim. Ziyan olursun.
Kucağında bebeğiymiş. Göreceksin sen o bebeği. Ben annem değilim Sitare Hanım. Hepiniz bunu göreceksiniz. Hepiniz.